Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, Kırklareli Hızır Bey Camii hakkında bir video çekmek istiyorum. Kırklareli Karahamza doğumlu birisi olarak Kırklareli'nin merkez camii, zamanın Ulu Camii, Cami-i Kebiri olan ve Balkanlardaki, Trakya'daki ilk Osmanlı Camii Külliyesi olarak da ifade edilen Hızır Bey Camii 1383 yılında 1. Murat Hüdavendigar döneminde yapılmış bir cami olarak geçiyor. Hızır Bey Camii'nin girişinde şöyle bir açıklama var. Köse Mihalzade Hızır Bey tarafından oğlu Abdullah Bey'in hayrına Hicri 785 yani miladi 1383 yılında yaptırılmıştır. Osmanlı'nın Trakya'da yaptığı ilk cami olma özelliğini taşır. Caminin mihrap tarafında caminin banisi Hızır Bey türbesi bulunmaktadır. Bu bilgi doğru değil yalnız. Hızır Bey'in oğlu Abdullah yatıyor kıble duvarı önünde. Onun mezarını da size gösteririm. Kare planlı ve tek kubbeli olan cami 15x15 metre ebadında, sonradan eklenmiş son cemaat mahalli ise 5x15 metre ebadındadır. Değişik zamanlarda cami onarım görmüştür. Son olarak Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından 16 ay süreyle restore edilmiştir. 2009 tarihinde yeniden ibadete açılmıştır. Halk arasında Büyük Cami, Cami-i Kebir, Ulu Cami ve Çarşı Cami olarak adlandırılmaktadır. Zamanında külliye olarak yapılan bu eserlerden günümüze cami, hamam ve arasta çarşı kalmıştır diyor. Evet değerli dostlar, caminin içerisine doğru geçelim. Caminin son cemaat mahalli sonradan ilave edilmiş. 5'e 15 ebatlarında bir son cemaat mahalli kısmı var. Bu arada caminin giriş kapısının üzerinde Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah ibareleri yer alıyor. Bir de burada 785 tarihi yer alıyor ki caminin yapım tarihine yani 1383'e ifade ediliyor. Üst kısımda ise bir kitabe tarihçesi var. Orada da kitabenin sonradan tamir kitabesidir. 1240 Hicri tarihi veriliyor ki 1824-1825 yıllarındaki tamiratına dair o dönemde bir deprem sonrası bir tamirat. Girişin yanında Hüvallah ifadesini görüyoruz. Sol tarafta da Muhammed lafzı vardı. Caminin içerisine doğru geçmiş olayım. Orada ışıkları yakayım ki aydınlık bir şekilde inşallah caminin içerisini görelim. Değerli dostlar, cami 15-15 metre ebatlarında kare planlı bir cami. Bu caminin özellikle kalem işi süslemeleri ön plana çıkartılıyor. Mihrabın üzerindeki süslemeler. Bu arada bu süslemeler barok tarzı süslemeler. Mihrabın üzerindeki yaprak desenlerini, vazo şekillerini gördüğümüz zaman bunların Avrupa tarzı süslemeler olduğunu anlayabiliyoruz. Barok tarzı süslemeler, yani 1800 yıllarda yapılan süslemeler konumunda bunlar. Yani caminin ilk yapıldığı günden günümüze kalmış değil. Kubbesinde yine süslemeler var. Vazolar, içerilerinde çiçekler, güller, desenler, yazılar var. Kastamonulu bir hattat tarafından yazılarının yapıldığı 1900 yılların başında yazıldığı ifade ediliyor. Yazılardan örnekler. Mavi zemin üzerine beyaz renklendirilmiş yazı. Son restorasyonda üzerinden geçilmiş eski halini göstermek için yazının sonu eski haliyle bırakılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab diyerek Felak suresinin tamamının yazıldığını görüyoruz. Yine burada inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta ayetini görüyoruz. Pencere üstünde ve ma tevfiki illa billah ifadesini görüyoruz. Bu arada yanlarda da geniş pencereler var. Duvarları zira kalın. Mihrabın süslemeleri, üst tarafında yine mihrab ayeti diyebildiğimiz külleme dahale aleyha zekeriyel mihrab ayetini görüyoruz. Sol tarafta yine innallahu melâketehu yusallûne alen nebî ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve teslima diye Peygamberimize salavat getirmeyle ilgili ayet-i kerime. Burada ilginç, Ulu Cami'de 4 tane vav harfine verilmiş şekil içerisinde geçen İttakul vavat ifadesi yazılmış. Yalnız sadakallah ifadesiyle beraber verilmiş. Aslında bu, özür dilerim, sadaka Resulullah ifadesiyle verilmiş. Çünkü hadis olarak geçiyor. Vavlardan ittika edin, vavlardan çekinin, vavlardan sakının anlamında bir sözdür. Vav yani V harfiyle başlayan sorumluluk isteyen şeylerden çekinmeyi, sakınmayı ifade eden durumlardır. Burada yine bir hadisin Bursa Ulu Cami'de tuğra şeklinde geçen, Edirne Eski Cami'de tuğra motifiyle yazılmış olan hadis-i şerifin yazıldığını görüyoruz. Kâlen Nebi Aleyhisselam diyerekten şefaati li ehlil kebairi min ümmeti sadaka Resulullah. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah sahiplerinedir mealindeki hadisi şeriftir. Caminin dışarısından da alayım. Bu arada üst kısmı bayanlar için bir mahfil konumunda ve orada da Ya Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Bilal-i Habeşi'nin isminin yazılmış olduğunu ifade edelim. Değerli dostlar, caminin kıble duvarı önünde tarihi bazı mezarlar ve mezar taşları yer alıyor. Bu büyükçe olan lahitli mezarda yaptıran Hızır Bey'in oğlu Abdullah'ın ismini görebiliyoruz. Bakın şurada Abdullah ifadesini okuyoruz. Abdullah İbnül Hızır ifadesini burada okuyoruz. Dolayısıyla Hızır Bey'in oğlu Abdullah mezarıdır. Yani Hızır Bey'in mezarı değil burada yatan.
Burada yine birkaç tane mezar var. Mezar taşından bazı kırılmış mezar taşlarının başları vesaireler var. Maalesef bu hazire düzenli değil. Karşıda da yine hamamı ve arastasından bölüm var. Yani bir külliye şeklindeymiş zamanında burası değerli dostlar. Burada yatanların da ruhlarına Fatiha'mızı yollayalım. Fatiha.